Bizim kralı.
Seyircilerimizden soru almaya devam edelim mi?
Ben bir de Instagram'a bakayım da bu arada Instagram'dan soru varsa ilk gelen soruyu şimdi soru şey yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Bak Kamikaze okuyorum.
Hazırız.
Tabii eyvah.
Acun senin yapacağın yayının.
<laughs> Ay çok iyi.
Evet.
Meraklıyım ben.
Hep şey normal bir soruya gelemedi.
Yok.
Hayır. Şimdi ilk kaydırdım vallahi bak. Şampiyon Anıl Berk Baki yazdıracağız.
O da
Ben
Yazdır kardeşim.
FK falan
kazara yanlışlıkla bir gün yayında dedim ki.
Adem ve Turabi finalin adı. Finali onlar Final onları bekler.
belirler.
Evet.
Bir gün yayında dedim ki Adem'in fanları son resminin altında 1 milyon yorum yapmış dedim. Sonra Turabi'nin fanları birleşti 1 milyon yaptı. Şimdi Anıl'ın fanları birleşti 1 milyon yaptı. Sırada kim var merak ediyorum.
Sonuna kadar Turabi.
Bu çok kolay ama onu şey izah etti ya İhsan dedi ki ABC yazıyor değil mi?
ABC yazıyorlar.
Ama bir dakika bu şimdi Instagram'da şey değişti tabii.
Yanlış.
Evet, yorum güzel olmadı.
Yorum saniyelik gelmiyor.
Başlıca yorumlar.
Şey son atana göre gelmiyor.
Son yorum gelmiyor.
O zaman kalibre yorum.
Evet.